Sağlık sektöründe yaşananları, sağlık sistemindeki sorunları konuşacağız şimdi. C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Ee, Ebru Hanım iyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz Sayın Şahin. Bugün hekimler grevde. Öncelikle bu grevin sebeplerini öğrenelim. Hem bu yasa teklifiyle ilgili özlük hakları düzenlenecek, düzeltilecek denildi ama bir yandan da bu yasa teklifi hem yetersiz olduğu için tartışılıyor hem de hekimleri ayrıştırdığı söyleniyor.
Evet.
Nelerdir ayrıntıları sizden dinleyelim.
Evet, tabii daha geniş perspektiften bakacak olursak Türkiye'de yaşanılan sağlık sorunundan dolayı, sağlık sisteminin daha doğrusu sistemsizliğinden kaynaklanan problemlerin hekimlere ve diğer sağlık çalışanlara yansıması sonrasında tabii bu sorunları ve yasal düzenlemeleri yapma gereği duymuştur. Biraz önce haberinizde de ifade ettiniz. Bakın Türkiye'nin gerçeğidir. Türkiye'nin sağlık sistemi işte ambulansın içinde yoğun bakımlık durumdadır şu anda ve ibretliktir. Yani bu ambulans eylemi aslında Türkiye'nin sağlık sisteminin hangi noktaya geldiğinin göstergesidir. Tabii ambulans şoförleri bu şekilde bunu almışlar. Yani bunu sıklıkla yaşadıkları bir olay çünkü. Tabii beraberinde hekimlerimiz de diğer sağlık çalışanlarımız da kendi mecralarında aynı sorunları yoğun şekilde yaşıyorlar. Elbette ki özlük haklarıyla ilgili talepleri var. Yıllardan bu yana hekimlerimiz başta olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımızın bir ortak bir talepleri var. İstiyorlar ki tek kalemde bir maaş alsınlar. Yani bunun anlamı şudur. Aldıkları maaş, taban maaşları emekliye yansısın. Yani emekliye esas maaşlarında çok düşüklük vardır hiç sağlık çalışanların, başta hekimlerin olmak üzere. Belki çalışırken aldıkları maaşın e, onda biri civarındaki bir maaşla emekli olmak durumunda kalıyorlar ve dolayısıyla da emekli olamıyorlar veya emekli oldukları takdirde çok büyük maddi sıkıntılar yaşıyorlar ve e, hekimlerimizin talepleri, biz tek kalemde maaş almak istiyoruz ve bu maaşımız da emekliliğimize yansısın. Şu anda yamalı bir bohça halindedir hekimlerin ve sağlık çalışanların maaşları. Bir emekli esas bir taban maaşları vardır. Bir sabit bir ek ödeme denilen bir ödeme vardır. Bir de performansa dayalı bir ek ödeme vardır. Yani pek çok böyle kaynaktan farklı farklı noktalardan maaşlar gelerek e, güya e, durumu idare etmeye çalışıyorlar ama sonuç itibariyle e, geldiğimiz nokta sağlık çalışanlarının taleplerini karşılamaktan çok uzaktır. Beklentilerin çok uzağındadır. Objektif olarak da şöyle değerlendirmekte büyük fayda var. Aralık ayında yapılmış olan düzenleme ile şu anki düzenlemeyi karşılaştırırsak eğer, zaten Aralık'tan bu zamana kadar geçen yedi aylık sürede e, e, yaşam koşulları yüzde yüz e, pahalanmıştır. Ama buna rağmen Aralık ayında verilmiş olan haklar şu anda Haziran ayında yüzde seksen beş, yüzde elli beş civarında geriye çekilmiştir. Yani bir taraftan yaşam koşulları ağırlaşıyor ama diğer taraftan verilen haklar da geriye doğru çekiliyor. Sonuç itibariyle sağlık çalışanları açısından, hekimler açısından e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bugün görüşülmeye başlayacak olan yasa teklifi açıkçası hayal kırıklığı yaratmıştır. E, ve bu beklentileri karşılamaktan çok uzaktır. Sağlık çalışanlarımızın istekleri tek kalemde maaş alıp o maaşların da emekliliğe yansımasını talep etmektedirler. Ve performansa dayalı kısmın kendi şu anda çalışırken aldıkları maaşın yaklaşık olarak yüzde yetmiş beş ila sekseni civarındadır. Hiç olmazsa aldıkları maaşın yüzde yetmiş beşi taban bir maaş olsun, emekliye yansısın, performans kısmı da yüzde yirmi beş civarında olabilirse olsun diye böyle bir talepleri var. Sonuç itibariyle sağlık çalışanlarımız çok özveriyle geçtiğimiz son iki yıllık süreci tamamladılar. Bakın pek çok sağlık çalışanı, hekimlerimiz hayatlarını kaybettiler bu sağlık mücadelesi Covid pandemisi sürecinde. Ama dedik ki sizin hakkınız ödenmez. Gerçekten A K P iktidarı maalesef sağlık çalışanlarımızın, hekimlerimizin hakkını ödemediler ve burada da büyük bir hayal kırıklığı vardır. E, şu anda hekimlerimiz Aralık ayındaki düzenlemeyle kıyaslamaktadırlar şu anki düzenlemeyi. Bir hayli de geridedir bu. Sonuç itibariyle düzenlenmenin yapılmasının gerekçesi kamudaki, devlet hastanelerindeki hekimlerin istifa ederek ayrılmalarıdır. Yani kamu hastaneleri giderek boşalmaktadır ve bunun yanında sadece kamu hastaneleri boşalmıyor, hekimlerimiz, nitelikli hekimlerimiz de yurt dışına gidiyor. Ya bu yasal düzenlemenin amacı kamudan istifaları engellemek, kamuda hekim istihdamını sağlamak, onun da ötesinde yurt dışına çıkışları engellemek. Peki bu yapılan düzenleme bunu sağlayacak mı? Maalesef onun çok uzağında. Aksine sağlık çalışanları kendilerini bir kandırılmış olarak hissetmektedirler ve bu düzenleme yapmış gibi gösterip bir e, göstermelik bir e, düzenlemedir açıkçası ve sağlık çalışanları, hekimlerin gönlü kırıktır. Dolayısıyla ne kamudan istifaları azaltacaktır bu düzenleme ne de yurt dışına çıkışları azaltacaktır. Dolayısıyla da sağlık alanında yaşayacağımız sıkıntılar katlanarak giderek artacaktır. Ve şu anki gelinen sistemle ne hizmet alan hastalarımız, ne hizmet veren hekimlerimiz, hemşirelerimiz kimse memnun değildir. Yani bu sistemden kimse memnun. Sadece bir elin parmakları sayısınca özel hastane patronları bu sistemden memnundur ve Aralık ayındaki düzenlemenin neden geriye çekildiği konusunda da hekimlerimizin arasında şöyle bir yaygın kanaat vardır. Sağlık Bakanlığı üzerine özel hastane lobilerinin oluşturmuş olduğu baskı sonrasında Aralık ayındaki düzenleme geri çekilmiştir.
diye böyle bir kanaat yaygındır hekimlerin arasında. Şu anki gelen düzenleme de Aralık ayının gerisinde olması bu kanaati daha da güçlendirmektedir. Dolayısıyla Türkiye'de geldiğimiz nokta itibariyle sağlık hizmeti anayasal bir haktır ve kamunun vermesi gereken bir hizmettir. Maalesef gel, gelinen nokta artık Türkiye'de sağlık bir kamu hizmeti değil, paranıza satın alabileceğiniz bir hizmet noktasındadır ve hekimlerimiz de kamuda kalıp kamusal bir hizmet olarak sağlığı devam ettirmek istemek, istemektedirler.
Evet. Şimdi geldiğimiz noktada ne hekimler ne hastalar mutlu. Ee, işte bahsettiğiniz sorunlardan yurt dışına gidenler var, göç edenler var e, ya da işte özel hastaneye geçen hekimler var. E, hastalar deseniz zaten e, randevu almak e, neredeyse imkansız halde ve yine muayene dakikalarının çok kısa olmasından yakınıyor her iki tarafta. Kamu hastanelerinde peki durum ne şu anda? Bu göçler e, ve yine özele geçen e, doktorlar nasıl etkiledi kamu hastanelerini?
Hı hı. Peki şöyle ben size bir istatistik vermek isterim. Son iki yıllık süreçte, yani Covid pandemisinden bu zamana kadar olan süreçte, iki yıllık geçmiş süreçte on bin üzerinde hekim kamudan istifa etmiştir. on bin üzerinde ve yine bu iki yıllık süreçte de iki bin beş yüzü aşkın hekimimiz yurt dışına gitmiştir. iki bin yirmi ikinin içinde bulunduğumuz yılın ilk dört ayında Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayında yurt dışına gitmek üzere başvuran hekim sayısı yedi yüz seksen birdir resmi olarak. Peki bu oranda devam ederse yıl sonunda yine iki bin beş yüz üç bin civarında hekimimizi kaybedeceğiz. Bu yasal düzenlemenin Sağlık Bakanlığı tarafından duyurulması sonrasında hekimlerimiz şu şekilde tepki gösterdiler. Ben artık bu düzenlemeden sonra yabancı dil kursuna yazılıyorum ve yurt dışına gitmeye karar verdim. Yani sonuç olarak şu anki düzenleme kesinlikle sorunları çözmekten çok uzaktır ve halen, halen e, kamudan özel hastanelere e, hekim geçişini arttıracak bir düzenlemedir. Şöyle yapılması çok daha doğru olurdu. E, siz kamuda hekimleri tutmak istiyorsanız, vatandaşınıza nitelikli bir sağlık hizmeti vermek istiyorsanız, kamu hastanelerinde, devlet hastanelerinde, devlet hastanelerinin tıp fakültelerinde, üniversitede çalışan hocalarımıza, hekimlerimize özel hastanelerinin vermiş oldukları maaş olsun, ücret olsun, özlük haklarından çok daha iyisini vermeniz gerekir ki özel hastanede görev yapma isteği olmasın ve özel hastaneden kamuya geri dönsün bu hekimlerimiz. Bunu tabii ki hem Sağlık Komisyonu'nda dile getirdik hem de Plan Bütçe Komisyonu'nda dile getirdik. Özetle kamuda çalışan hekimlerimizin özlük hakları en az özel hastanedeki kadar ve daha fazla olmalı ki e, hekimlerimiz kalsın diye. Fakat A K P'nin izlemiş olduğu bu neoliberal bir e, sağlık politikasıdır. Yani bir kamucu bir sağlık e, yaklaşımı yoktur. E, ismi de zaten Sağlıkla Dönüşüm Programı olarak iki bin üç yılında e, A K P iktidarı tarafından yürürlüğe konulmuştur ve Dünya Bankası destekli sağlık harcamalarını çok fazla arttırıcı ve e, şirketleri de sağlık hizmeti içine dahil ederek dolayısıyla da şirketlere vatandaşın almış olduğu sağlık hizmeti üzerinden para kazandırmayı amaçlayan bir sağlık sistemi de, daha doğrusu sağlık sistemi demek belki e, yanlış olacak, daha çok yani bir ticari bir sistem halindedir e, şu anki e, Türkiye'deki sağlıklı dönüşüm sistemi. E, dikkat edin, zincir halinde e, özel hastaneler var. Yani tıpkı bu e, üç harfli marketler dediğimiz gibi ve e, Türkiye'nin farklı bölgelerini farklı şirketler bu şekilde kapatmış durumda. Bir örnek vermek isterim size. E, tabii sağlık çalışanlarının yeteri kadar hakkını teslim etmeyen Sağlık Bakanlığı e, on üç tane şirketlerin işletmiş olduğu şehir hastanesi için iki bin yirmi iki yılında yirmi bir buçuk milyar lira bir bütçe ayırmıştır. Yani bu yirmi bir buçuk milyar liranın da on dört milyar lirası dövize endekslidir. Kasım ayında bütçe kabul edilmişti Plan Bütçe Komisyonu'nda. Şu anda bu yirmi bir buçuk milyar lira otuz üç buçuk milyar liraya çıkmıştır. Bu miktar on üç tane şehir hastanesi için ödenecek iki bin yirmi iki yılındaki kira ve hizmet bedeli. on üç tane hastanenin tam dört tane patronu var ve her bir patrona inanır mısınız bir bakanlığın bütçesinden daha fazla bütçede bir ödeme yapılacak. Yani her bir bakanlığın bütçesi kadar şirketlere siz para aktarıyorsunuz. dört kişi bunlar üstelik, dört tane şirket, ama siz bir milyona aşkın, bir buçuk milyona yakın sağlık çalışanınıza, hekiminize hak ettiği değerde bir özlük hakkı vermiyorsunuz ve onların nitelikli olanların özellikle yurt dışına gitmesine göz yumuyorsunuz. Bu tabii kabul edilebilir bir durum değildir. Dolayısıyla da Türkiye'de Türk tıbbı A K P'nin izlemiş olduğu yanlış sağlık politikaları sebebiyle maalesef gerilemiştir. Yıllardır gerileyecek bu sağlık tıp, tıbbımız, Türk tıbbı bakın dünyayla yarışır noktada diyoruz, gerileyecek dedik dedik uyarılarımız, fakat geldiğimiz nokta itibariyle geçmiş yıllarda kamu hastanelerinin çoğunda yapılan nitelikli operasyonlar artık maalesef yapılamaz noktadadır. Özellikle onkolojik cerrahinin pek çoğu Türkiye'de özel hastanede yapılır haldedir ve bu da vatandaşımızın yüklü miktarda eğer varsa tabii ki para harcamasını zorunlu kılmaktadır. Dolayısıyla sözün kısası ne kadar paranız varsa o kadar sağlık hizmeti alabilecek bir sağlık sistemiyle karşı karşıyayız. Tabii bu özellikle dar gelirli vatandaşlarımızı çok ağır yaralamaktadır.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Şahin.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Evet, C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin yayın konuğumuzdu sevgili seyirciler.